Hej allihopa. Välkomna till dakika kanal. Dakika altı prata om hur man rengör akrylfärg. Akrylfärg är en populär typ av färg som används av konstnärer i alla åldrar. Men det kan vara lite knepigt att rengöra. I den här videon kommer jag att visa dig några enkla tips och tricks för att rengöra akrylfärg från dina kläder, penslar och andra ytor. Så, om du någonsin har haft problem med att rengöra akrylfärg, se till att kolla in den här videon. Akrilik boya, su bazlı bir boyadır. Bu da temizliğini nispeten kolaylaştırır. Ancak, kuruduktan sonra akrilik boya oldukça dayanıklı hale gelir ve çıkarılması zor olabilir. Bu nedenle, akrilik boyayı temizlemek için mümkün olan en kısa sürede harekete geçmek önemlidir. Akrilik boyayı temizlemeye başlamadan önce, boyanın türünü ve yüzeyin türünü belirlemeniz gerekir. Farklı boya türleri için farklı temizlik yöntemleri gerekebilir ve bazı yüzeyler diğerlerinden daha hassas olabilir. Eğer boya hala ıslaksa, temiz bir bez veya kağıt havluyla silin. Boyanın mümkün olduğunca fazlasını çıkarmaya çalışın. Eğer boya kurumuşsa, bir spatula veya bıçakla kazıyarak çıkarabilirsiniz. Dikkatli olun ve yüzeyi çizmemeye çalışın. Akrilik boyayı temizlemek için çeşitli çözümler kullanılabilir. En yaygın çözümler şunlardır: su ve sabun. Bu, çoğu yüzey için güvenli ve etkili bir çözümdür. Ilık suya biraz sabun ekleyin ve bir bez veya süngerle boyayı silin. Sirke. Sirke, özellikle cam ve plastik yüzeylerde etkilidir. Bir sprey şişesine sirke ve su karışımı koyun ve boyayı püskürtün. Birkaç dakika bekletin ve ardından bir bez veya süngerle silin. Amonyak, amonyak, daha inatçı boyaları temizlemek için kullanılabilir. Ancak, amonyak güçlü bir kimyasal maddedir. Bu nedenle kullanmadan önce seyreltmeniz ve iyi havalandırılan bir alanda çalışmanız önemlidir. Bir kova suya bir çay kaşığı amonyak ekleyin ve bir bez veya süngerle boyayı silin. Tiner, tiner, en inatçı boyaları temizlemek için kullanılabilir. Ancak, tiner çok güçlü bir kimyasal maddedir ve yalnızca son çare olarak kullanılmalıdır. Tiner kullanırken eldiven, gözlük ve maske takmanız ve iyi havalandırılan bir alanda çalışmanız önemlidir. Bir bez veya fırçayla boyayı silin. Akrilik boyayı mobilyadan temizlemek için yukarıda belirtilen çözümlerden birini kullanabilirsiniz. Ancak, mobilyanın yüzeyine zarar vermemeye dikkat etmeniz önemlidir. Mobilyanın yüzeyini çizmemek için yumuşak bir bez veya sünger kullanın. Akrilik boyayı zeminden ve duvarlardan temizlemek için yukarıda belirtilen çözümlerden birini kullanabilirsiniz. Ancak, zeminin veya duvarın yüzeyine zarar vermemeye dikkat etmeniz önemlidir. Zeminin veya duvarın yüzeyini çizmemek için yumuşak bir bez veya sünger kullanın. Akrilik boyayı hassas malzemelerden temizlemek için yukarıda belirtilen çözümlerden birini kullanabilirsiniz. Ancak, hassas malzemenin yüzeyine zarar vermemeye dikkat etmeniz önemlidir. Hassas malzemenin yüzeyini çizmemek için yumuşak bir bez veya sünger kullanın. Akrilik boyayı kolayca silmek ve lekeleri hızla çıkarmak için yukarıda belirtilen çözümlerden birini kullanabilirsiniz. Ancak, boyanın mümkün olduğunca çabuk temizlemeye çalışmanız önemlidir. Boya kuruduktan sonra çıkarılması daha zor olacaktır. Akrilik boya, su bazlı bir boya olduğu için temizliği nispeten kolaydır. Ancak, kuruduktan sonra akrilik boya oldukça dayanıklı hale gelir ve çıkarılması zor olabilir. Bu nedenle, akrilik boyayı temizlemek için mümkün olan en kısa sürede harekete geçmek önemlidir. Yukarıda belirtilen ipuçlarını izleyerek, akrilik boyayı çeşitli yüzeylerden kolayca temizleyebilirsiniz. Satın alınan leke çıkarıcılar, özellikle akrilik boya için tasarlanmış leke çıkarıcılar, boyayı çözmede ve kumaştan çıkarmada etkilidir. Amonyak, amonyak, güçlü bir leke çıkarıcıdır. Ancak kumaşlara zarar verebileceğinden dikkatli kullanılmalıdır. Tiner, tiner, akrilik boyayı etkili bir şekilde çözer, ancak yanıcı ve zehirlidir. Bu nedenle iyi havalandırılmış bir alanda kullanılmalı ve güvenlik önlemleri alınmalıdır. Yerli, beyaz sirke, beyaz sirke, hafif bir asittir ve akrilik boyayı çözmede yardımcı olabilir. Bulaşık deterjanı, bulaşık deterjanı, yağ ve akrilik boyayı parçalamaya yardımcı olabilir. Karbonat, karbonat, hafif bir aşındırıcıdır ve boyayı kumaştan çıkarmaya yardımcı olabilir. Lekeyi mümkün olduğunca çabuk tedavi edin. Leke ne kadar uzun süre kalırsa, çıkarılması o kadar zor olur. Lekeyi ovalamayın. Ovalama, lekenin kumaşa yayılmasına neden olabilir. Lekeyi temizlemek için temiz bir bez veya sünger kullanın. Lekeyi temizledikten sonra, giysiyi soğuk suyla yıkayın. Giysiyi kurutmadan önce lekenin tamamen çıktığından emin olun. Akrilik boya plastik ve camdan sabunlu su ve bir bezle kolayca temizlenebilir. Daha inatçı lekeler için az miktarda amonyak veya tiner kullanabilirsiniz. Temizledikten sonra, yüzeyi temiz suyla durulayın ve kurulayın. Akrilik boya ahşaptan sert kıllı bir fırça ve sabunlu su ile fırçalanabilir. Daha inatçı lekeler için zımpara kağıdı kullanabilirsiniz. Zımparaladıktan sonra, yüzeyi temiz suyla durulayın ve kurulayın. Akrilik boya çoğu yüzeyden nemli bir bezle kolayca silinebilir. Daha inatçı lekeler için az miktarda sabun veya amonyak kullanabilirsiniz. Temizledikten sonra, yüzeyi temiz suyla durulayın ve kurulayın. Akrilik boya lekelerini hızla çıkarmak için lekeyi mümkün olduğunca çabuk tedavi etmeniz gerekir. Lekeyi soğuk suyla yıkayın. Lekeye bir leke çıkarıcı uygulayın ve talimatlara göre bekletin. Giysiyi soğuk suyla yıkayın. Giysiyi kurutmadan önce lekenin tamamen çıktığından emin olun. Akrilik boya hassas malzemelerden, örneğin ipek veya yünden, kuru temizleme ile çıkarılmalıdır. Boyayı kendiniz çıkarmaya çalışmayın. Çünkü bu kumaşa zarar verebilir.